Evet kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, Dünya Fenerbahçeliler günümüz kutlu olsun. 19.07. Bugün aşkın günü ve dünyanın en güzel günü. İnşallah Fenerbahçe'mizin şampiyon olacağı bir sezon başlangıcı olur ve bu başlangıçla birlikte böyle önümüze ne gelirse basar, et geçer, şampiyonluğa birlikte uzanırız. Ama her şeyden öte lütfen birbirimizi sevelim, birbirimizi sayalım. Çünkü başka Fenerbahçe yok. Ve başka Fenerbahçe'nin olmaması da artık hepimize bir ders olması lazım arkadaşlar. Lütfen kişisel çıkarlardan, kişisel kavgalardan, yani kişisel oradan buradan şuradan lütfen çıkın. Ve Fenerbahçe'nin etrafında toplanalım. Son bir gündür, iki gündür neler oluyor, neler bitiyor isterseniz bunları şöyle sıradan bir özetleyerek geçelim. Çünkü gündem çok yoğun. Haberler ardı arkası kesilmiyor. Yani oradan o haberi alırken buradan bu haberi alıyorsun. Yalanlamalara, doğrulamalara vesairelere, oralara, buralara, şuralara. Ya bir türlü işin içinden çıkamıyorsun arkadaşlar. Mesela aslında ilk sonuncuyla mı başlasam ya da sıradan mı gitsem? Ben bildiğimi yapayım arkadaşlar. Ben sıradan gideyim. Madde madde kısa kısa konuşayım. Zaten siz değerli kardeşlerim de benim kısa konuşmamdan anlarsınız. İlk olarak West Ham United Kyle Walker-Peters'ta 3 yıllık anlaşma sağlamış. Yani ne Fenerbahçe'ye yar oldu ne Beşiktaş'a yar oldu. Zaten Beşiktaş'ta arkadaşların da enteresan bir mantıkları vardı. Yani Fenerbahçe'nin elinden Osayi'yi aldık diye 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 konuştular, alamadılar. Kyle Walker-Peters aldık dediler, onu da alamadılar. Yani Fenerbahçe'nin yarışa girenin sonunun hüsran olacağını hala anlamamışlar. İnşallah başka zaman anlarlar. Napoli Noah Lang'i 25 milyon euro artı 3 milyon euro bonusla kadrosuna katmış. Fenerbahçe'nin gündemindeydi de olmayacağını söylemiştim. Olmadı. Onu belirtmek için söylüyorum. Armand Laurienté 20 milyon euroya Sunderland'de. Maximin'den önce bu arkadaşı istemişti ama Fenerbahçe yönetimi Maximin'i almıştı. Hatırlatırım arkadaşlar. Yani hoca neyi istiyorsa onu almak diye bir olay var. İnşallah bir ara bunu yapacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum yani Fenerbahçe bir ara bunu yapacaktır. Çünkü biliyorsunuz iyi takımlar, doğru takımlar teknik direktörün kimi istiyor şunu. O zaman gidersin onu alırsın. Hem teknik direktörün isteği yerine gelir hem de sen doğru iş yapmış olursun. İnşallah bir ara bunu yapacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum bunun olacağına. Yani Fenerbahçe'de şey bitmez. Transfer bitmez. Ama bir gün böyle olacak arkadaşlar. Ben <laughs> yürekten inanıyorum. Şimdi Aziz Yıldırım, ben aynı çizgideyim. Rakamı verdim. İmza toplanırsa aday olacağım. Yoksa aday değilim demiş. Ben bunu defalarca söyledim size. İnanmadınız. Hadi buyurun şimdi ne derseniz deyin arkadaşlar. Yani ben Ali Koç'un başkan adaylığında hani çok böyle nasıl diyeyim yalnız olacağı görüşündeyim.
Ali Koç muhtemelen başkan adayı olacak. Ve böyle Hakan Bilal Kutlualp, o bu şu falan, bunları geçin ya. Gerçekten bunları geçin. Ha, Hakan Bilal Kutlualp'in de olayı çıkıp hani Hakan Çalhanoğlu olayını, Hakan Çalhanoğlu'nu etiketledi. Hakan Çalhanoğlu'nun Fenerbahçe olayını işte şöyle yaptı böyle yaptı. Akşamleyin gece geç saatlerde Serhat Akın çıktı. Hani herkes Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutlarken Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'de dedi Serhat Akın. Ve bütün herkes birdenbire piyasa değişti. Allak bullak oldu. Levent Ümiterol o da çıktı, dedi ki sevgili Levent abi buradan selamlar olsun. Annesine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Levent abi dedi ki Hakan Çalhanoğlu'na Fenerbahçe yakın temasta. Bonservis sorunu çözülebilirse Fenerbahçe'de forma giyebilir dedim. Yani gündem birdenbire buraya kaydı. Yoksa Mert Hakan Yandaş Dünya Fenerbahçeliler Günü paylaşımı yaptı mesela. Biz bunları konuşmalıyız aslına bakarsanız. Yani bana soracak olursanız. Biz şunları konuşalım. Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutladı Mert Hakan. Yine aynı şekilde İrfan Can Kahveci kutladı. Bir taraftarımız da loading diyerek şu şekilde bir paylaşımda bulundu. Dediğim gibi dün yani gecenin en hassas olayı Hakan Çalhanoğlu olayıydı. Ben kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Ben Hakan Çalhanoğlu'nu doğrulamıyorum. Ha, bir gün değil her gün Fenerbahçe sözü çok güzel. Mert Hakan'dan, o da unutmadan da belirteyim. Ben doğrulamıyorum. Ha, doğru diyen duyumcu arkadaşlarımız varsa yolları bahtları açık olsun. Ben bu kadar söyleyeyim. Hani Aziz Yıldırım başkan adayı değil. Hakan Çalhanoğlu olayını doğrulamıyorum. Mert Hakan'ın paylaşımı güzel olmuş ama Mert Hakan Yandaş da yani Fenerbahçe'den boşuna para alıyor izlenimi uyandırıyor bende. Onu da söyleyeyim. Ali Koç transferde 1 TL'ni bile hesabını yapıyor demiş. Doğru arkadaşlar. Sizin benim paramı harcıyor çünkü. Ya ben gidip cebimdeki son kuruştan forma alıyorsam ya da asgari ücretli bir insan forma alıyorsa Ali Koç da buna dikkat edecek. Etmek zorunda. Ama hocam rakiplerimiz şöyle yapıyor, böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Arkadaşlar ben bugüne kadar rakipleri çok umursamadım. Sizden de ricam, siz de lütfen umursamayın. Anlatabiliyor muyum? Bakın bu arada Rashford'un ihtimalini ekranda görüyorsunuz. Yani Rashford'un geçen sezonki durumunu, şartlarını sorduk. Marcus Rashford bence dünün en bomba haberiydi. Biz ayarlamak için çok ciddi bir hazırlığın içindeyiz. Jose Mourinho biliyorsunuz sol kanatta gole yakın, atletik, içeri kat edebilen bir oyuncu istemiş durumda. Ki bu oyuncunun hani bir tek adı bu olsun dememiş. Baktığınız zaman arkadaşlar ben açık söyleyeyim, harbi harbi söyleyeyim. Tam Jose Mourinho'nun istediği oyuncu.
Ve artık olmasını da sabırsızlık içinde bekliyoruz. İrfan Can Kahveci, Fenerbahçelilik başıma gelen en güzel şey, evladıma en büyük mirasım. Dünya Fenerbahçeliler günü kutlu olsun, iyi ki Fenerbahçe demiş. Ya bu sözler de çok güzel sözler. İrfan Can'a dair mesela o bu takıma gidebilir, şu bu takıma gidebilir falan filan diye bir olay var. Aslında ilerleyen dakikalarda konuşacaktım ama onu da söyleyeyim. Ben İrfan Can Kahveci'nin gitmesini beklemiyorum. Yani İrfan Can'ın gideceğini kesinlikle zannetmiyorum. Ha, farklı çözümler üretmeye çalışanlar var, farklı iddialar var. Ne bileyim, hani Yağız'ın gündeme dair söylemleri var. Kesin konuşmayın, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diye. Ama ben İrfan Can Kahveci'nin gideceğini zannetmiyorum. Kanat transferini acil bitirin, yeni sezon öncesi takıma katılmasını sağlayın demiş Devin Özek'e Ali Koç. O da demiş ki tamam başkanım ben hemen hallediyorum demiş. Ve Jose Mourinho da Rashford'u Fenerbahçe'mizde görmek istiyor paylaşımını yaptı. Sercan Hamzaoğlu sonra sildi, dedi ki hani şimdilik hocayı karıştırmayalım işin içine dedi. Ben açıkçası Skriniar'ı, Asensio'yu bugün bekliyor muyum? Bekliyorum. Harbi harbi hala bekliyorum. Ve şunu söyleyeyim bakın. Mesela Djiku'ya teklif var. Amrabat'tan sonra orta saha düşünülüyor mu? Düşünülüyor. Bakın Fenerbahçe'de bazı isimler gitmeli ki bazı isimler gelmeli. Bu konuda anlaşalım. Hani En Nesyri, Szymanski, Amrabat, Djiku, Diego Carlos, Omar Fayed, bu isimler gitmesi muhtemel isimler. Ve ben bu isimlerle ilgili şöyle kısaca bir son durumu söyleyeyim. En Nesyri hala söylüyorum 40 milyon euroyu getirirlerse hayırlı olsun deriz. Ha 40 milyon euro demezlerse o zaman sıkıntı. Szymanski gözde bir futbolcu. Mourinho tutuyor. Hani önemli bir teklif gelmedikçe satmayız görüşünde. Ki kendi çapında haklı. Belki de piyasasını yükseltiyoruz. Belki de satış için hazırlıyoruz. Amrabat için görüşülüyor. Maaş karşılanamıyor ama Amrabat bence gidici. Bunda laf aramızda Amrabat gidici. Djiku gidici. Birkaç Fransız takımıyla da çok ilerletti. Diego Carlos için Yağız diyor ki Premier Lig'den satın alma opsiyonu resmi teklif geldi. Şimdi satın alma opsiyonu resmi teklif yani 11,5 milyon euro iddiaları var. İnşallah doğru çıkar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sunderland'miş bu arada bu 11,5 milyon euro iddiası. Jose Mourinho haliyle de stoperlerden memnun değil. Omar Fayed yeni sezonda Fenerbahçe'de olmayacak. 5-6 milyon euroya Al Ahli'ye gönderme fikrimizin olduğuna dair iddialar var. İnşallah 5-6 milyon euroya göndeririz. Dediğim gibi gecenin olayı Hakan Bilal Kutlualp'in Hakan Çalhanoğlu fotoğrafı paylaşmasıydı. Çok enteresan bir gelişme oldu. Birdenbire geceleyin herkes oraya odaklandı ama Al-Kadiş Yusuf En-Nesyri'yi kadrosuna katmak istiyormuş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani Böyle de bir durum var. Yine ben devam edeyim arkadaşlar. Çok karışık bir gündem. Yani kısaltmaya çalışıyorum. Al işte dediğim gibi 40 milyon euro verirse de En Nesyri'yi alsın götürsün. Zaten 40'tan aşağıda vermeyeceğiz. Bu arada En Nesyri bir gün sakattı. Sonraki gün iyileşmiş. Antrenmanda takımla birlikte çalışmış. Bu da insanın aklına neler getiriyor. Mehdi Taremi'nin gelmesi demek En Nesyri'nin gitmesi demek diyor Yağız. Yani Mehdi Taremi ile ilgili şunu söyleyeyim. Tabii ki iyi futbolcuydu ama iyi futbolcuydu. Herhalde şu saatten sonra hiçbir Fenerbahçe taraftarı da istemez. Dediğim gibi ben bugün itibariyle Skriniar'ı, Asensio'yu kesinlikle bekliyorum. Hani Skriniar'a dair, Asensio'ya dair bir olay var mı diye bakıyorum ama gündemi genellikle Hakan Çalhanoğlu meşgul ediyor. Benim bildiğim Skriniar'la anlaşıldı. Asensio'yla da anlaşıldı. Artık bugün sadece kap bekleniliyor. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Devin Özek Amrabat'ı satmak için yoğun mesai harcıyor dedi Yağız. Doğruya doğru. Ve 6 numara mesela Bissouma, şu bu falan filan bekliyorsunuz ama onlar gelmedikçe de onlar gelmez. Yine ben şunu söyleyeyim. Ali Bey Skriniar için pazarlıkta bonservissiz almaya çalışıyoruz diyor Sercan Hamzaoğlu. Ki ben bunu günlerdir söylüyorum. Bonservis vermek istemiyoruz. Skriniar'a bonservis vermek istemiyoruz. Ve ikili paket halinde hem Skriniar hem Asensio'yu getirmek istiyoruz. Bakalım kaplar ne zaman gelecek? Belki de siz bu videoyu izlediğinizde 19.07 müjdesi olarak izleyeceksiniz. Ben de bugün bir cezaevine girip çıkacaktım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben cezaevindeyken inşallah videoları falan beğenirsiniz. Yani kanalı size emanet ediyorum cezaevine girerken. Çıktığımda da tekrar geri sizinle görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ederiz. Öğretmen olduğum için cezaevinde sınav görevim var arkadaşlar. Cezaevine girip açık öğretim sınavlarında görevliyim. Yanlış anlaşılmasın. Allah bütün kader mahkumlarını, hani özellikle suçsuz olandan başlayalım. En az suçlu olandan devam edelim. Allah kurtuluş nasip etsin. Yani Skriniar görüşmesi artık dediğim gibi son durum. 20 milyon euro ikisine birden ödenecek taksitler halinde bonservis diye konuşuyorlar ama bendeki durum tam böyle değil. Yani tam böyle değil ya açıkçası. Çünkü bilmiyorum nasıl olur. Hakan Çalhanoğlu için ne diyor? Ticaret yaptığınız zaman rakibiniz gibi kendinizi küçük düşürmeyeceksiniz. Bir oyuncuya vereceğiniz parayı ve ödeyeceğiniz bonservis reklamı, bundan sonra da plan B, C'ye gittiğiniz zaman niye o kulüplere veya oyuncular size bu kadar para istiyor diyecekler. Sürpriz her zaman iyidir. Sessizce doğru zamanda taşlar yerine oturacak. Bu işler duygusal olarak olmaz. Burada her şey mantıklı, izleyelim, görelim falan filan diye. Yani herkes Hakan Çalhanoğlu mu diye. Ya sosyal medya çok garip bir yer oldu.
Gerçekten sosyal medya çok garip bir yer oldu. Fenerbahçe taraftarı Hakan Çalhanoğlu'nun hesabına gidip Come to Fenerbahçe falan yazmalar etmeler. Bilmiyorum ya, benim duyumlarım, ben hala söylüyorum, benim duyumlarım doğrulamıyor. Ha, bu Jose Mourinho'nun dostu Manniki Cennet bilmem Hakan Çalhanoğlu'nu paylaştı, şöyle yaptı böyle yaptı falan filan diye. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey olduysa da çok gizli bir operasyondur. Bilen arkadaşlara da tebrik ediyorum. Ben dediğim gibi Skriniar Asensio 20 ödenmeyecek. Benim bildiğim ikisine toplam bonservis bedeli 10 milyon euro falan ödenecek. Onu da geçenlerde zaten anlattım. Fenerbahçe geçen sezon Galatasaray forması giyen Andrea Staškova'yı kadrosuna katmış. Kadın resmen güzelleşmiş Fenerbahçe'ye geldiğinde. Forma giymiş halini görün isterim. Yine Sadettin Saran'ın falan paylaşımı var. 19 Temmuz'a dair, 19.07'ye dair. Fenerbahçe yetkilileri Dusan Vlahovic de Bodrum'da görüşüyor diye bir şey duydum. Ya ben bunu doğrulayamadım arkadaşlar. Vlahovic'i. Ha, Bodrum'da Fenerbahçe yetkilileri Hakan Çalhanoğlu'yla görüştü diye duydum aslına bakarsanız. Çünkü Hakan Çalhanoğlu Bodrum'da tatilini yapıyordu diye. Dedim ki lan Hakan Çalhanoğlu'yla Vlahovic'i karıştıracak halleri yok herhalde gerçekten görüşme olsa da diye. Şu an çok karışık bir süreç. Çok karışık bir durum. Dedim ya Okan Özkan gittikten sonra dışarıya bilgi sızmaz oldu niyeyse. Ve çok gizli yapılıyor işler. Szymanski dedim de unutmadan söyleyeyim. Lazio Szymanski için fiyat araştırması yapıyormuş ama dediğim gibi Szymanski'yi satmamak istiyoruz gibi bir tavır içindeyiz. Belki de satmak için bir çabadır. Granit Xhaka çok konuşuluyor. Ben hala söylüyorum, Granit Xhaka'nın Fenerbahçe'nin şimdilik bir alakası yok. İlerleyen zamanda olur bir şey diyemem. Ama Granit Xhaka konusunda durum bu. Fenerbahçe'ye Gedson, Beşiktaş'a da İrfan Can Kahveci lazım diyorlar. Aman Gedson Metson bizden uzak dursun. Yine Kerem Aktürkoğlu'nu bize yazmışlar. Kerem Aktürkoğlu kulübünde mutlu. Benim bildiğim kadarıyla da hiçbir yere de ayrılmayacak. Hani Hakan Çalhanoğlu, Rashford, Kerem Aktürkoğlu araya biz bir şeyler sokuşturalım da Fenerbahçe gündemi boş kalmasın dediler herhalde. Aklıma bu geliyor. Bak Elif Elmas'ı kadro dışı bırakmışlar. Hani Eljif Elmas ihtimali var mı dersin? Sorarım, soruştururum. Ama zannetmiyorum bizim almak istediğimiz sol kanat başka. Yani Leipzig 4 oyuncuyu kadro dışı bırakmış. Alexander Garnacho Manchester United'dan ayrılacakmış. Yine bunun da bizimle bir alakası yok. Ben bunu da söyleyeyim. En son finalde bir toparlama yapayım ya. Başka Joao Palhinha, Bayern Münih'teki Palhinha ismini göndermek istiyorlar. Palhinha'nın böyle profilini bir inceleyin arkadaşlar. Beni anlayacaksınız. Hani sakatlık geçmişine bakın. Geçen sezon 51 milyon euroya almışlar. Sakatlıktan doğru düzgün oynayamamış. 85 gün kaçırmış. 17 maç kaçırmış. Herhalde ne demek istediğimi anlamışsınızdır.
Galatasaraylı bir duyumcu Fenerbahçe ve Galatasaray Wilfried Singo ile ilgileniyor dedim. Monaco'nun 25 yaşındaki stoperiyle 1.90 boyunda. 25 mi 24 yaşında mı ya? 24 yaşında 25 milyon euro piyasa değeri. Fil dişi sahilde. Ben Galatasaray'da hiçbir duyumcunun hiçbir duyumunu doğrulamadığım gibi bunu da doğrulamıyorum. Yani bu Galatasaray'da duyumcu arkadaşların gerçekten de çok güzel yalanları oluyor. Ben Galatasaray sayfaları niye büyüyor diyordum. Bundandır. Talisca için yoğun tedavi uygulanıyor. İnşallah bir an önce iyileşir. Gidecekse de bir an önce gider diyeyim. Böyle bir cümle kurayım. Anlayan anlasın. Onun dışında Chobani sponsorundan 100 milyon dolar kazanacak Fenerbahçe diyor yaklaşık Yağız. Benim duyduğum daha da fazlası. Çünkü çok büyük bir riske girdi Fenerbahçe. Onun dışında Galatasaray George Gardi'ye 10 milyon euro borcu varmış. Osimhen'le birlikte 25 olur bu. Böyle bir durumları var. Hocam Guessand, Bissouma bu ihtimalle ben Bissouma ihtimali hala olabilir diyorum. Ama Guessand, yani Guessand işi bence uzar. Futbolcu bir yere gitmez. Biz de bir çörekleniriz. O zaman olabilir. Bak Jadon Sancho olmayacak. Trossard da olmayacak. Dediğim gibi süreç bunlardan ibaret. Ama son durum bu şekilde. Diyeceksiniz ki Mustafa Hocam şöyle bir özetleyelim. Tabii ki de özetleyelim şekerim. Hakan Çalhanoğlu diyor. Gündem. Ben an itibariyle hala doğrulayamadım. Yani bendeki veriler doğrulamıyor. Ama çok koyu Galatasaraylı olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani çok koyu Galatasaraylı bir futbolcudan bahsediyoruz ama hani zannetmiyorum ya. Ben bu transferin olacağını kesinlikle zannetmiyorum. Yani gidip de Bissouma'ya 20 milyon euro vermeyip Hakan Çalhanoğlu'na 30 istedikleri yerde 30 milyon euro verecek falan filan denirse taraftar da biraz çıldırır diye düşünüyorum. Ben bu transferin olacağını zannetmiyorum. Onu söyleyeyim. Ha, bendeki duyumlar da yok arkadaşlar. Yani bende duyum yok Hakan Çalhanoğlu'na dair. Açık ve net söyleyeyim. Rashford için inşallah atılım yaptık. Hadi bakalım. Wilfried Singo'ya dair de bende bir duyum yok. Haberiniz olsun. Kerem Aktürkoğlu'na dair de bende bir duyum yok. Bende duyum yok derken kastettiğim bana gelen bir bilgi yok. O yüzden ben bu transfer duyumunu doğrulamıyorum. Geleceğinde düşünmüyorum. O da ayrı mesele. Vlahovic'i de sordum. Böyle bir görüşme gerçekleşmemiş. Palhinha bize önerildi ama şartları çok yüksek. Bir de sakatlık geçmişi düşündürücü. Skriniar Asensio'yu açık söyleyeyim. Ben Skriniar Asensio'nun bugün kapını bekliyorum. Ne derseniz deyin. En azından birinin.
Guessand, Bissouma 25 Temmuz'dan sonra konuşuruz bunları. %100 olmaz demiyorum bunlara. Aklınızda bulsun. Eljif Elmas önerildi ama biz düşünmüyoruz. Elif son olarak sol kanada evrildi. Xhaka gündemde ama 8. 9. isim. Oraya kalmaz. En Nesyri, Szymanski, Amrabat, Djiku, Diego Carlos, Omar Fayed doğru teklifleri alırsa hepsi de gider. En gitmeye yakın Omar Fayed'in Arap kulübüyle görüşmesi var. İlk hangisinin kapı açıklanır? Hani altısı da gidecek olsa En Nesyri, Szymanski, Amrabat, Djiku, Carlos, Fayed. İlk giden Djiku olur arkadaşlar. İkinci sırada Djiku giderse yolu açar Omar Fayed. 3 En Nesyri. Birinci Amrabat'ı yapmak için çırpınıyoruz ama zor. Aslında Amrabat'ın görüşmeleri çok iyi ama yıllık ücretine indirime gitmesi lazım. Bunu söyleyeyim. 4 Amrabat olsun. 5 Szymanski, 6 Diego Carlos. Diego Carlos gitmeden inanmayın. Bana bile inanmayın. Aziz Yıldırım aday olmayacak. Haberiniz olsun. Hatta Ali Koç'a destek isteyecek. Bendeki veriler böyle. Hani Hakan Çalhanoğlu olan dediğim gibi ya tekrar tekrar da söylüyorum. Yağız ne demiş? Ali Koç Inter forması giyen Hakan Çalhanoğlu'yla görüşme gerçekleşti. Oyuncunun net maaşıyla kulübün bonservis beklentisini sordum. Hakan bonservis sorununu çözerse Türkiye'ye dönmek istiyor demiş. Vay arkadaş ya, işe bak diyeyim. Ben hala bak bir ısrarla söylüyorum. Bonservis sorununu çözerse çözmezse falan filan. Yani <laughs> hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani hiçbir şey demiyorum. Ben bir görsel gördüm de Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe formalı gibi bir şey yapmışlar. Yok. Bendeki veri bankası yok. Şimdi başka nerede kaldık? Mert Hakan güzel paylaşımlarda bulunuyor. Güzel de yıllık ücreti var. İrfan Can bence bir yere gitmeyecek. Talisca görüşmesinde demek ki olumsuz sonuçlanabilir. Talisca birdenbire iyileşebilir. Bakın Talisca birdenbire iyileşebilir. İnşallah mesajı aldınız. Mehdi Taremi ihtimali zayıf ihtimal ama Jhon Duran nasılsa as forvet. İkinci forvetimiz de tecrübeli ama biraz piyasası düşmüş bir isim olsun denilebilir. Gedson Fernandes zannetmiyorum. Garnacho'yu zannetmiyorum. Sadettin Saran konuşmuş. Diğer adaylar da konuşacaktır. Dünya Fenerbahçeliler günümüz bir kez daha kutlu ve mutlu olsun arkadaşlar. Hepinizi enişten duygularımla selamlıyorum. Bu videoya da inşallah beğeniler şelale olacaktır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.